Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber spor çantası hazırlıyoruz arkadaşlar. Hatta spor çantası hazırlamaktan ziyade spor çantamın içinde neler neler var onlardan bahsedeceğiz. Yavaştan videoya geçelim arkadaşlar ama ben en iyisi telefonun kamerasına geçeyim. Gerçekten bilgisayarımın kamerası yani gördüğünüz üzere pek kaliteli değil arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kalite farkını anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir kalite farkı var. Bu arada ben niye her zaman gibi buraya bakıyorum? Kamera burada, size buradan bakmam lazım.
Tamam kardeşim.
Telefonda da şöyle bir sıkıntı olacak arkadaşlar. Açı sıkıntısı olabilir biraz. Yani görüyorsunuz açı biraz dar geliyor. Neyse yapacak bir şey yok. Ben şöyle spor çantamı alayım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz çantam burada. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle bir çanta işte. Yani arkadaşlar değişmişti. Bu benim çantam değildi. Arkadaş dedi ki işte sen senin çantayı ver. Ben de sana bu çantayı vereyim dedim. Bu çanta benim hoşuma gitti. O çanta onun hoşuna gitti. Değiştik öyle işte arkadaşlar. Yavaştan çantayı açmaya başlayalım da bu açı sıkıntısı kötü bir şey arkadaşlar ya. Ben bunu nasıl ayarlayacağım? Şöyle mi yapayım? Nasıl yapayım arkadaşlar? Heh, bir saniye ayarlayacağım bunu. Ya şimdi telefon için tripod var ama onu ben nereden bulacağım ki arkadaşlar ya. Üf, neyse durun geliyorum arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar şimdi bir saniye. Arkadaşlar şimdi daha iyi bir kamera açısı hazırladığıma inanıyorum arkadaşlar. Şu anda neyse çok fazla uğraştım, yani biraz uğraştım bu kamera açısını ayarlamak için, biraz yamuk gibi oldu ama neyse başlayalım spor çantasını açarak. Siz de like butonuna basmayı unutmayın diyelim arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Açıyorum. Açtım.
Oo, elime ilk gelen şeyi alacağım arkadaşlar. Bir poşet gibi bir şey geldi. Bakalım ne var? Evet. Cici bebe arkadaşlar. Cici bebe tüketiyorum arkadaşlar. Neden tüketiyorum diye soracak olursanız kilo almak için arkadaşlar yani. Kilo almak için cici bebek tüketiyorum arkadaşlar. Spora giderken aynı zamanda dümdüz kilo almak isteyenlere tavsiye ederim yani. Devam. Baş elime ne geliyor arkadaşlar?
Boş çöp geldi arkadaşlar. Boş çöp. Boş çöp yani. Poşet geldi. Bitmiş kefir. İçilmiş yani boş kefir. Boş kefir şişesi geldi arkadaşlar. Boş bitmiş. Bunlar hep arkadaşlar bir ay önceden alma. Kesin var ya bakın. Ve havlu. Havlu arkadaşlar. Spora giderken bu havluyu kullanıyorum. Hatta şöyle göstereyim. Havlum biraz ben şu tarafa ayayım arkadaşlar ya. Kamerayı ortalama adına. Çiçekli havlu arkadaşlar. Fazla umursamayın buralara arkadaşlar. Bir tane bakın burada 3 bir arada kahve buldum. Alalı en az 3 hafta oldu alalı içmedim hala. En az bak 3 hafta oldu alalı bunu içmedim hala. Kütüphanede almıştık bunu. Kütüphanede içmek için kalmış. 3 hafta oldu yani en az. 3 hafta oldu arkadaşlar bunu alalı içinde duruyor. Şimdi içsem bir şey olur mu bilmiyorum ama son kullanma tarihi olarak 2026'yı gösteriyor. Bir şey olmaz buna, ne olacak? Kahve değil mi ya? Hiçbir şey olmaz. Bakalım. Bir tane şok poşeti var. İçi boş mu? Evet bomboş. İçine bir şey koyabiliriz aslında ya. Lazım olur ya. Bunu geri içine koyayım da arkadaşlar. Bakalım başka ne var? Aha. Bir aylık ton balığı paketli yani ton balığı kartonu, ton balığı almıştım. Yemiştim. Kutusu içinde almış. Bir ay oldu bunu da alalı. Geç. Yani çöp bunlar. Bir tane çöp buldum arkadaşlar. Bir tane daha. Buna çöplüğe döndü ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kamera açık bozulmayacaksa. Ne kadar pis bir adamım ya. Baksana şuraya arkadaşlar. Onun dışında deodorantım var. Buyurun arkadaşlar, size doğru sıktım. Kendime de sıktım. Güzel kokuyor ya. Güzel. Baya güzel deodorant. Bitmek üzere ama içinde az kalmış. Aslında şurada bir çakmak getirip bunu yapma
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
deneyebilirim aslında. Yapabilirim bunu böyle çakmak getirip de. Yani tehlikeli arkadaşlar. Denemeyin, evde denemeyin, neyse. İçinde az var. Attım bunu da buraya. Ve son şey kaldı. Spor ayakkabısı arkadaşlar. Spor salonunda bununla geliyorum. Ayağımız temiz olmalı. Böyle yani arkadaşlar. İçinde bir de tırnak makası var ama bunun bence sporla alakası yok. Ben bunu niye içine koyduysam benim bile haberim yok yani arkadaşlar. Neyse bunu da koyuyorum. Ve son bir şey, içinden böyle bir şey buldum. Emanet. Denemeyin böyle şeyler arkadaşlar. Bu kadar yani. Spor çantam bu şekildeydi. Şimdi içine tek tek yerleştirelim. Emaneti koydum. Tırnak makasını koydum içine. Cici bebeği içine koymayacağım bu sefer. Ezilir. Evde kalsın cici bebe. Pıs pıs deodorant. Tamam.
Havlumuzu içine koyalım. Havlumuzu da koyduk arkadaşlar. Bu poşeti koyacağım ya. Çantanın diğer bölmesine koyalım bu poşeti arkadaşlar. Çünkü ne olur ne olmaz yani yanımızda bulunsun değil mi arkadaşlar? Yani şöyle koyalım poşeti. Bu bölmesine bastım poşeti arkadaşlar. Ayakkabı. Ayakkabıyı da içine basayım, tamamdır. Bu arada ayakkabım havlumdan temizdir arkadaşlar. <laughs> Bu önemsiz bilgiyi niye verdim ben de bilmiyorum lan dur. He. Kahve burada alsın. Diğer çöpleri de çöp arkadaşlar atarız yani diğer şeyleri de yani bunlar zaten çöp yani. Size arkadaşlar bir de ekstra bir şey göstermek istiyorum. Spor salonunda bununla gitmiyorum ama uzun zamandır benim evde bulunan size bir şey göstereyim. Burada arkadaşlar ip atlama aleti var. Evimde, bu spor salonunda değil, evde ip atlama aleti var. Ve kaç yıllık boks eldiveni var. Boks eldiveni arkadaşlar biraz tozlanmış ama biraz yani değil mi tozlanmış. Adidas'ın orijinal boks eldiveni. Bir çift yani bir tane değil. Bir de dişlik var. Dişlik. Dişlik var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani dişlik. Midem bulandı arkadaşlar, bu kaç yıldır tozlanmış falan, ben bunu ne yapıyorsam. İçini göstereyim ne kadar şey olduğunu bakın. Bunun yanında bayağı bandaj, sarı bez falan vardı ama kaybettim arkadaşlar. Kayboldu yani, yalana gerek yok. Bandajı falan da vardı bunların. Kayboldu arkadaşlar. Şimdi size gelelim arkadaşlar. Size gelelim derken spor yaparken çantanızda neler olmalı? Şimdi bunları bir kenara koyalım. Spor yaparken çantanızda ne olmalı? Tavsiyeler yani. Her spor salonu bir olmaz ama tavsiye vereyim size spora başlayacak olanlara. Temiz ayakkabınızı alın arkadaşlar. Yani ya bu illa temiz derken eski ayakkabıyı makineye atıp bayağı temizleyip onunla da inebilirsiniz. O da problem olmaz ya, aynı şey zaten. Temiz ayakkabı yani havlu şart. Mesela spor aletinin üstüne oturuyorlar arkadaşlar. Havluyu koyup oturuyorlar. Yoksa insanların bir tarafları terliyor. O spor aletine ter bulaşıyor. Havlu olmadığı sürece havlu önemli. Terlenme sonrası deodorant terlediğiniz zaman yapmıyorsunuz, tamam. Onun dışında ne olabilir başka? Başka da bir şey gerek yok yani. Yani belki şekeriniz falan düşerse böyle şeyler koyabilirsiniz. Yiyecek falan, popkek falan koyabilirsiniz. Ne bileyim kahve falan, su falan alabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Benim de burada suyum var. Bu arada hatırlatma yapayım. Bol bol su için arkadaşlar. Günde en az 2 litre su için. Bu kadar yani arkadaşlar. Şimdi tekrardan yerine koyayım malzemeleri. Ya dediğim gibi yani bu üçünü alırsanız başka bir şey ihtiyaç değil. Onun dışında biraz şu tarafını oturmayı öğrenemedim. Deodorantınızı alın terlerinize kokmamak için. Havlunuzu alın. Bir de temiz ayakkabı veya çorapla da inebilirsiniz. Sıkıntı yok. Onun dışında şeyi söyleyebilirim. Kıyafet, yedek kıyafet alabilirsiniz. Ben almıyorum. Değiştiriyorum. Yani evde değiştiriyorum ama siz alabilirsiniz yani arkadaşlar. Öyle yani. Spor çantasının içinde yani bunlar olmalı arkadaşlar. Aklıma başka bir şey geliyor mu bilmiyorum. Eksik bir şey varsa yorumlarda yazın bu arada ama Bunlar bana yetmiyor arkadaşlar yani. Başka bir şeye gerek kalmıyor arkadaşlar spora giderken yani. Evet yani bunlar olmalı. Ben buraya sabahtan beri buraya bakıyorum, buraya bakmam lazım. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Ne pis adamsan 3 haftalık kefir kutusu spor çantamın içinde. Bu videonun burada sonuna gel arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Destek olmak istiyorsanız. Video hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ne tarz hangi oyunların videosunun gelmesini istiyorsanız onu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ne ben istem abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.